Herkeslere merhaba arkadaşlar. Ben Elif Damla Karakolcu, İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik ve aynı zamanda Yönetim Bilişim Sistemleri birinci sınıf öğrencisiyim. Bugünkü videoda benim hikayemi anlatacağım sizlere. Nerelerde neler yaşadım, aslında C V'de yazan şeylerin sadece C V'de yazdıkları gibi <laughs> olmadığını, nasıl farklı hikayeler taşıdığını hep beraber izleyeceğiz. Öncelikle okula ilk girdiğim zamandan bahsetmek istiyorum. İlk başta rektörlüğe gitmeye çalıştım. Rektörlüğe dediler ki buraya öğrenci almıyoruz ama sen niye girmeye çalışıyorsun? Dedim ki burada kulüpler toplanıyormuş, bir şeyler oluyormuş. Ben kulübe kaydolmak istiyorum falan. İktisat fakültesine git, orada, orada açtılar standları dediler. Ben de zannediyorum ki bütün okulun kulüplerinin stand açtığı bir yer var. Çok tatlıyım tabii. Şunu da eklemek istiyorum. Hazırlık öğrencisi olduğum için Fen Fakültesine sadece kayda gittim. O yüzden Fen Fakültesindeki kurulan kulüplerden de haberim yok yani açılan standlardan. O yüzden rektörlüğe <laughs> girmeye çalışıyorum ilk gün. Sonra gittim İktisat Fakültesine ve orada girişimcilik kulübünü gördüm. Sonra ben zaten bütün <laughs> oradaki kulüplere kaydoldum. Neden bilmiyorum ama girişimcilik kulübüne gittim. Dedim ki işte ben hani kulüplere üye olmak istiyorum. Onlar da dediler ki gel. Dedim ki İktisat Fakültesi öğrencisi değilim. Onlar da bana dediler ki olsun sen yine de gel. Ve gittim. Sonra bu fakültelerde olduğu işini kavrayınca <laughs> Fen Fakültesine de gittim. Orada genetik kulübünün sadece standı vardı. Ve genetik kulübünde işte üye olmak için gittim. Sonra bana dediler ki işte kaçıncı sınıfsın? Hazırlık sınıfında olduğumu söyleyince hiç unutmuyorum, standtakiler İngilizce konuşmaya başlamıştı kendi aralarında ve yıkılmıştım. Çok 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 kırılmıştım o gün. Çok zordu. <laughs> Çok üzücüydü yani. Girişimci kulübünde kurumsal ilişkiler departmanında ben çalışmaya başladım. Kulübe girdim. Herkes iktisat okuyor, işletme okuyor. Herkes böyle bir ekonominin bir taraflarından <laughs> tutuyor yani. Fen fakültesindenim. Par- parayla yeni <laughs> tanışıyorum. Beni kurumsal ilişkilere koymuşlardı. Çok doğru bir tercih <laughs> yapmışlar. Tebrik ediyorum buradan. Kim beni kurumsal ilişkilere aldıysa. Ve benim bu finans maceram oradan başladı. Zaten sene sonuna kadar İlk başta korktuğum o herkesin ekonomi okuduğu kurumsal ilişkilerde sene sonuna kadar birkaç kişi artık aktif kalmıştık. Seçimlere katıldım orada Kurumsal İlişkiler Departmanı Başkanı olabilmek için. Başkasını seçtiler ama e, o gün üzüldüğüme şu an pişmanım. Gerçekten hani böyle karşınızdaki bir kapı kapanıyorsa o kadar büyük bir kapı size açılıyor ki, o kadar... E, İşte bu diyeceğiniz bir şeye ulaşıyorsunuz ki kapının kapandığı için artık mutlu bir hale geliyorsunuz. Girişimcilik kulübünde aslında benim için en özel olan etkinlik e, Social Lab'tı o sene. Gerçekten hem çok eğlenmiştik, gerçekten çok eğlenmiştik. Hem de çok güzel sosyal girişimlerle tanıştık. Bu etkinliğin benim için özel olmasının bir diğer kısmı da aslında benim mezun olduğum lise o etkinlikte Küçük bir sponsorluk yapmıştı. Bakırköy Final Koleji tabelasıyla beraber işte patlamış mısırlar, macunlar, pamuk şekerler vesaire yemiştik. Açıkçası festivalde benim için olmazsa olmazlardı. Çünkü ben finalli olarak alışmıştım böyle şeylere. Bu seçimler vesaireden önceye geliyorum <laughs> şimdi tekrar. Ablam Çapa Tıp mezunu. Ee, ablam bir tane laboratuvar görüyor, bana diyor ki Damla git bu laboratuvara staj yap yani. Ama bana öyle bir staj yap dedi ki git orada bana sana yer sil deseler de yer sil, işte bir şey yaptırıyorlarsa yap ama hani bunları kabul ederek git ve orada staj yapacaksın. Okey deyip hemen başladım. Hocaya yazdım. Ondan sonra hoca bana dedi ki işte şu gün şu saatte gel. Söylediği saatte içeriye girdim. O sırada Leyla Hoca'nın bir hocayla toplantısı vardı ki bu toplantısı olduğu hoca da benim şu an hayatımda gerçekten önemli bir yeri olan hoca. Saat mi, bir buçuk saat mi Leyla Hoca'nın toplantıdan çıkmasını bekledim. Kitap okuyorum, işte laboratuvarın içinde geziniyorum, bakınıyorum vesaire. Melih Hoca çıktığında benim hala orada beklediğimi görünce aferin kızım sana dedi. Ben dedi şu gün şu saatte bir yerdeyim, bir kongredeyim. Oraya gel sen dedi. Tamam hocam dedim. Gittim. Leyla Hoca'yla da görüştüm. Orada da staja başladım. Gerçekten güzel bir deneyim oldu benim için. Hem orada dönen işleri görmek, ameliyatlara girmek, Unity ve C Sharp kullanarak bir proje üretimini görmek benim için çok güzel bir deneyim oldu. Yine aynı zamanlardayız. Ee, Öğrenci Kariyeri diye bir yer var. Biliyorsunuzdur hepiniz zaten. <laughs> Bence biliyorsunuzdur. Ben buranın uygulamasını lisedeyken indirdim. Benden üniversite ve bölüm istiyordu ve ben de daha lise öğrencisi olduğum için hedeflediğim İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetiği yazdım oraya. Daha sonra e, bu bölümü, bu okulu kazanınca da orayı değiştirmemek benim için çok güzel bir duyguydu. Bu yüzden öğrenci kariyerinin bende artık önemli bir yeri olmuştu. Daha sonra öğrenci kariyerinin sitesinden bir ilan gördüm. Atlas Yurtdışı Eğitim Danışmanlık Şirketi'ne marka elçisi arıyorlar. Başvurdum. Dönmediler. Sonra ben bir etkinliğe gittim. Orada da Türk Hava Yolları'nın Avrupa Genel Müdürü konuşma yapıyor. Acelesi vardı. Hemen böyle konuş konuşmaz gitmesi gerekiyordu. O asansöre giderken ben de yerimden kalktım. Peşinden koştum koştum. Dedim ki bana kartınızı verebilir misiniz? Ondan sonra projeyi de birazcık bahsettim. Projeden bahsettikten sonra bana kartını verdi. Daha sonra bir baktım orada Atlas'ın standı da var. Ben Atlas'ın etkinliği olduğunu bilmiyordum bu arada. <laughs> Neden bilmiyorum. Sonra Atlas'ın standına gittim. Dedim ki ya pardon, hani ben size iş başvurusunda bulundum ama bana dönmediniz. Beni oradaki yetkili İsmail abiyle ve Nurullah abiyle tanıştırdılar. Dediler ki bunlar ilgileniyor. Onlar sana cevabını verebilir. Onlar da beni Hava Yolları'nın genel müdürünün kolunu tuttuğum anda görmüşler. Dediler ki biz zaten böyle birisini arıyorduk iş için. Biz senin başvurunu hani onaylamamıştık ama gel görüşelim.
Gittim, görüştüm ve orada da güzel bir serüvene başladım. Açıkçası finans koordinatörlüğünde, kurumsal ilişkiler koordinatörlüğünde yetişen birisi olarak artık karşı tarafı da görmeye başlamıştım. Çünkü İstanbul Üniversitesi'ndeki işte sponsorluk isteyen kulüplerde bu sefer benimle iletişime geçiyorlardı. Atılan mailin hangi inceliklerine dikkat ediyoruz vesaire, bunları görme şansım oldu. Bu sayede de o çalıştığım departmanlarda artık iyi e, anlamaya başladım karşı tarafı ve ona göre çalışmaya başladım. Bu benim için çok iyi bir fırsat olmuştu. İlerleyen zamanlarda da öğrenci kariyerinde de marka elçisi olduğumu öğrendim. Öğrendim diyorum çünkü öğrenci kariyeriyle Atlas birlikte çalıştıkları için birisinde marka elçisi olduğu zaman diğerine de marka elçisi <laughs> oluyormuşsun. Bu yüzden e, Atlas'la çalışmaya başladıktan sonra öğrenci kariyerine de bir marka elçilik serüvenim başladı. Onun da benim için çok önemli e, yer, yeri oldu hayatımda aslında. Gerçekten okuldaki her deliğe nasıl girilir <laughs> adlı bir çalışmaydı benim için. Bu dönemde de Genetik Kulübü'nde İnsan Kaynakları Departmanı'ndayım. İnsan Kaynakları Departmanı'nda konuşmacı hocaları davet ediyor. Bizim büyük bir etkinliğimiz var. Uluslararası Moleküler Biyoloji ve Genetik Kış Okulu etkinliği. Konuşmacının bütün her şeyini İYÜGEN karşılıyor. Yani konaklamasını, uçak biletini. O yüzden hocaların İstanbul'a geldiği zaman onları karşılayacak, otelini alıp götürecek insanlara da ihtiyaçları oluyor. Bunu da hocayı davet eden kişi yapıyordu. Benim de Ankara'dan hocam gelmişti, Kadir Demircan. O da benim için gerçekten o kadar güzel bir deneyim olmuştu ki. Ve benim hocam gerçekten böyle çok konuşkan, çok tatlı bir insandı. Böyle sürekli işte e, şunu biliyor musun, bunu biliyor musun diye laf atarak bana sürekli bu şekilde bilgiler veriyordu. O yüzden gerçekten benim için çok güzel ve özel bir gündü. E, tekrardan birazcık daha <laughs> geriye gidiyorum. Melih Hoca'yla, Leyla Hoca'yla vesaire tanışınca bu sefer onların yaptığı etkinliklerde görev almaya başladım. Sağlıkta Yapay Zeka Kongresi düzenledik İstanbul Üniversitesi'nde ve burada öğrenci koordinatörlüğü yapmıştım. Daha sonra Melih Hocaların gerçekten e, sağlıkta yapay zeka konusunda böyle Türkiye'de akla gelen isimlerden oluşan bir grupları var. Ve o kongre sonrasında da ben de o gruba dahil oldum. Şimdi hazırlığın birinci senesini bitirdim. İkinci senesine başlarken de yerinde duramayacağım bir heyecanla doldum. Çünkü bir sene boyunca hem teknolojiyle iç içesin, hem girişimcilikle iç içesin, hem de genetik bölümün yani bölümünle iç içesin. Bu üçünün böyle hani karmaşasından oluşan böyle tatlı bir yer var ya, orası çok güzel. Gerçekten her gördüğüm insana o, o kısmı göstermeye çalışıyorum. Bu yüzden dedim ki ben nasıl bu kısmı daha fazla insanla buluşturabilirim? Tabii ki de zirveyle. Ve daha sonra artık burada nasıl yaparıma odaklandım. Yani her şeyi aklımda tasarlı, benim bir ekibe ihtiyacım var, benim bir e, platforma ihtiyacım var. İYÜGEN'in kapısını çaldım ve dedim ki benim böyle bir projem var. Onlar da beğendiler ve dediler ki bu işi Hadi yapalım. Gerçekten o güven veren ekibi görebilmek benim için çok güzel bir duyguydu. Ama gerçekten o serüveni yaşamak, o olumsuzlukları çözmeye çalışmak, problemleri ekiple beraber çözmeye çalışmak çok güzel bir deneyimdi. Böyle proje çalışmaları başlayınca dediler ki finans yönetim kuruluna gelir misin? Kabul ettim ve finans departmanında yönetim kurulu olarak görevime başladım. Daha sonra biz de bu etkinliği yedi yüz kayıt alarak konuşmacılarımızla, sponsorlarımızla çıktık ve gerçekleştirdik. Geçen sene Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı İl Müdürü konuşma yapmaya gelmişti. Bu sene de ikincisini TÜBİTAK sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz. İşte koronaya kadar bu şekilde devam etti ve korona ortaya çıktı. Başlangıç noktasının yaptığı bir yarışma vardı, Koronaton diye. Blockchain kulübündeki arkadaşlarımla beraber bir proje oluşturduk. Bu projeyle yarışmaya katıldık. yüz elli tane falan proje vardı. Biz ilk otuza kaldık. Mentörlerle görüştük. Gerçekten o mentörlerle online ortamda bile gerçekten çok iyi e, bağlar kurduk. Bizim o yaptığımız projenin çok böyle küçük farklarıyla beraber yapıldı. Ve biz o projeyi devam ettirmeyi bıraktık. Bu süreçte e, bir arkadaşımın storiesiyle başlayan bir hikayem oldu. Arkadaşım işte bugün İlker Can Bulut ile eğitimdeyiz yazmıştı. Ben de tabii hemen meraklı gittim, araştırdım. Daha sonra bir etkinliğine katıldım. Orada da dedi ki ben üniversite öğrencilerine de e, mentörlük yapıyorum. Ben tabii Instagram'dan takip ettim. Mesaj attım. Numarasını attı. Ve İlker abiyle çalışmaya başladık. Daha sonra lider gelişim programına beni dahil etti. Ve şu an oradaki arkadaşlarımla beraber hem liderlik eğitimleri alıyorum, hem iletişim eğitimleri alıyorum, hem birbirimize güvenecek bir ortam sağlıyoruz birbirimize. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten ekipteki her bir birey o kadar özel ve değerli ki o yüzden orada olmak beni çok mutlu ediyor. Google D S C'de her üniversitede yalnızca bir kulüpte olabilecek bir oluşum. Onun oluşumunu da biz Blockchain Kulübü tarafından aldık. Biz de Blockchain Kulübü ile beraber Google D S C'yi devam ettiriyoruz. Gerçekten canavar bir ekip var. Kendimizi geliştirmeye ve etrafımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Şu anda birinci sınıfım. Google'ın kuruluşu da benim birinci sınıfıma e, tekabül eden zamanda oldu. Hikayesini daha sonra anlatıp ödülünü daha sonra göstereceğim Machine Learning Days Hackathon'una katıldık arkadaşlarımla beraber. Sokak hayvanlarıyla alakalı bir proje yaptık ve orada da birinci olduk. Yaklaşık iki hafta önce de Microsoft Learn Student Ambassador programına dahil oldum. Geçen sene Biopic Biyogirişimcilik Zirvesi'nin koordinatörlüğünü yaptığım İGEN'de de on sekizinci Uluslararası Moleküler Biyoloji ve Genetik Kış Okulu etkinliğimizin koordinatörlerinden bir tanesiyim. yetmiş beş tane hocamız var. O yüzden Birden fazla koordinatörüz. Tabii ki de bu süreçte yalnızca kulüplerin etkinliklerine değil, birçok farklı kongrede görev aldım. Şu ana kadar on beşten fazla etkinlikte ekip üyesi olarak, genel koordinatör olarak, bilimsel kurul üyesi olarak vesaire birçok görev aldım. Ve şu anda buradayım. Gelişimimizin bundan sonrasını birlikte ilerletmek için çok heyecanlıyım. Lütfen siz de hangi okuldasınız, hangi üniversitedesiniz, neler yapıyorsunuz ya da varsa LinkedIn'inizin linkini aşağıya yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Muhteşem bir hafta sizi beklesin. Haftaya görüşmek üzere.